Düşünsene, gökyüzüne baktığında gördüklerini dile getirmenin seni Engizisyon mahkemesinin önüne çıkaracağını biliyorsun. Kilisenin öğretilerine aykırı bir şey söylediğinde seni susturmaya çalışacaklarını hissediyorsun. Ama aynı zamanda biliyorsun ki gördüklerin hakikat. Peki sen bu hakikati dile getirmeye cesaret eder miydin? Şimdi gözlerini kapat ve hayal et. Çünkü birazdan sen Galileo Galilei olacaksın. Yıl 1564, yer Pisa, İtalya. O yıl Michelangelo ölürken yeni bir dahi doğuyordu. Ailen asilzade kökenliydi ama maddi sıkıntılar yaşıyordu. Baban Vincenzo Galilei bir müzisyendi ve müzik teorisiyle uğraşıyordu. Ondan kulağına bilimin ve sanatın birlikte var olabileceği fısıldandı. Sen, küçük yaşta hem doğayı merak eden hem de sanatla ilgilenen bir çocuk oldun. Çocukken oyunların çoğu senin için gözlemlerden ibaretti. Bir topu eğimli bir yüzeyden yuvarladığında hızını, bir gölgeyi izlediğinde zamanın geçişini merak ediyordun. Senin için dünya sadece yaşanacak bir yer değil, çözülecek bir bilmeceler kitabıydı. Genç yaşta Pisa Üniversitesi'ne gittin. Ailen senin doktor olmanı istiyordu. Ama senin ilgini daha çok matematik ve doğa felsefesi çekti. Tıp derslerinde sıkılırken matematik derslerinde gözlerin parlıyordu. Bir süre sonra tıptan vazgeçtin ve kendini tamamen matematiğe, fiziğe adadın. Daha öğrenciyken basit düzenekler yapıyor, deneyler gerçekleştiriyordun. Bir kandilin sallanışını izleyip zaman ölçümünde kullanılabileceğini düşündün. Bu küçük gözlemler senin ileride bilimin yöntemini değiştirecek büyük adımlarına hazırlıktı. Gençlik yıllarında senin aklını en çok meşgul eden şeylerden biri hareketti. Aristoteles'in öğretilerine göre ağır cisimler hafiflerden daha hızlı düşerdi. Bu, yüzyıllardır kabul edilen bir inançtı. Ama sen sorguladın, gerçekten öyle mi? Ve ünlü deneyi gerçekleştirdin. Pisa Kulesi'ne çıktın. Elinde biri ağır, biri hafif iki top vardı. Kalabalığın önünde onları aynı anda bıraktın. Herkes şaşkınlıkla gördü ki toplar aynı anda yere çarptı. Bu basit deney bilimde devrim yarattı. Çünkü sen gözleme ve deneye dayalı bilimin temellerini atıyordun. Bir kilisede kandilin hafifçe sallanışını izlediğinde aklına yeni bir fikir geldi. Kandilin salınım süresinin açısına bağlı olmadan sabit kaldığını fark ettin. Bu, ileride sarkaçlı saatlerin icadına ilham verecekti. Zamanı ölçmek artık çok daha hassas hale gelecekti. Ama en büyük keşiflerin henüz başlamamıştı.
1609'da Hollanda'da kullanılan basit dürbünlerin haberini aldığında hemen bir tane yaptın. Onu geliştirerek gökyüzüne çevirdin ve orada insanlığın gözünden saklı kalmış mucizeler gördün. Ayın pürüzlü yüzeyi, Jüpiter'in dört büyük uydusu, Samanyolu'nun sayısız yıldızdan oluşması, Venüs'ün evreleri, gökyüzü artık kusursuz ve değişmez değildi. Senin teleskobun evrenin gizemlerini insanlığa açıyordu. Ama işte bu gözlemler seni zor bir yola sürükledi. Çünkü senin bulguların Kopernik'in güneş merkezli evren görüşünü destekliyordu. Bu, kilisenin öğretilerine aykırıydı. Sen hakikati dile getirdin. Dünya, evrenin merkezi değil. Dünya da gezegenlerden biridir ve güneşin etrafında döner. Bu söz, seni bilimin kahramanı yaparken aynı zamanda kilisenin hedefi haline getirdi. Teleskobunla yaptığın gözlemlerden sonra artık emindin. Dünya, evrenin merkezi değildi. Gezegenler güneşin etrafında dönüyordu. Bu, Kopernik'in teorisini doğruluyordu. Ama senin yaşadığın çağda bu düşünce tehlikeliydi. Çünkü kilise, yüzyıllardır Aristoteles'in ve Batlamyus'un dünya merkezlidir anlayışını öğretiyordu. Sen buna rağmen yazılarında gerçeği dile getirdin. Dünya da gök cisimlerinden sadece biridir. Bilim insanlarının bir kısmı seni destekledi. Özellikle genç düşünürler senin teleskobundan bakıp ayın kraterlerini, Jüpiter'in uydularını gördüklerinde sana hak verdiler. Ama bazı akademisyenler ve kilise otoriteleri seni sapık görüşlü ilan etti. Çünkü senin fikirlerin sadece gökyüzünü değil, dinin otoritesini de sarsıyordu. 1616'da kilise Kopernik'in kitabını yasakladı. Sen de Roma'ya çağrıldın. Orada sana açıkça söylediler. Dünyanın hareket ettiğini artık savunmayacaksın. O an geri adım atmak zorunda kaldın. Çünkü Engizisyon'un pençesi çok güçlüydü. Ama içindeki hakikat susmadı. Yıllar sonra 1632'de sen meşhur kitabını yazdın. İki Büyük Dünya Sistemi Üzerine Diyalog. Kitapta üç karakter konuşturuyordun. Biri Batlamyus'un görüşünü, biri Kopernik'in görüşünü, diğeri ise aklı temsil ediyordu. Ama herkes anladı ki sen Kopernik'i savunuyordun. Kitap yayımlandığında büyük bir yankı uyandırdı. İnsanlar tartıştı, heyecanlandı. Ama aynı zamanda kilisenin gözünde sen artık açık bir tehdit haline gelmiştin.
Papa bile öfkelenmişti. Çünkü kitapta Batlamyus görüşünü savunan karakter aptal gibi gösteriliyordu ve bu karakter Papa'yı temsil ediyor gibiydi. Sen bilimin ateşini yakmıştın ama bu ateş seni yakacak bir yangına dönüşmek üzereydi. 1633 yılı. Sen artık yaşlı bir adamdın. Ama yazdığın Diyalog kitabı yüzünden Roma'ya çağrıldın. Engizisyon seni sorguya çekmek istiyordu. Yolda ilerlerken kalbin hızlı atıyordu. Çünkü bu mahkemenin kararları çoğu zaman geri dönüşsüzdü. Sürgün, hapis, hatta ölüm. Roma'ya vardığında seni Engizisyon'un soğuk duvarları karşıladı. Uzun koridorlarda yürütüldün. Rahiplerin sert bakışlarıyla yüzleştin. Sana yöneltilen suç belliydi. Dünyanın güneş etrafında döndüğünü savunmak kutsal yazılara aykırıdır. Sen savunmanda şöyle dedin: Ben sadece gözlerimle gördüklerimi, teleskobumla incelediklerimi yazdım. Ama bu savunma yeterli değildi. Çünkü kilise için mesele hakikat değil, otoriteydi. Sen hakikati dile getirerek onların gücüne meydan okumuştun. Mahkeme günlerce sürdü. Seni tekrar tekrar sorguladılar. Ya öğretilerinden vazgeçecektin ya da işkence görecektin. Yaşlı bir beden için bu tehdit dayanılmazdı. Senin zihnin güçlüydü ama bedenin artık yorgundu. Ve sonunda Engizisyon'un baskısı karşısında pes etmek zorunda kaldın. Senin ağzından şu cümle yazıldı: Dünyanın hareket ettiğini artık savunmuyorum. Dünya evrenin merkezidir. Ama işte tarih o anı başka türlü hatırladı. Sen sözde geri adım atmıştın ama fısıltıyla şunu dediğin anlatılır: E pur si muove, yine de dönüyor. Bu söz senin bilime olan sadakatinin bir simgesi oldu. Çünkü mahkeme kararlarını kabul etsen de zihninde hakikat asla yok edilmedi. Karar açıklandı. Sen Engizisyon tarafından ömür boyu ev hapsine mahkum edildin. Laboratuvarın, teleskobun, kitapların elinden alınmıştı. Artık özgür değildin. Ama düşüncelerin hala gökyüzüne uzanıyordu. Mahkemenin ardından seni Floransa yakınlarında Arcetri'deki villana kapattılar. Artık ömrünün geri kalanını duvarlar arasında geçirecektin. Bir zamanlar teleskobunla gökyüzünü gözleyen sen, şimdi sadece küçük bir bahçeye bakabiliyordun. Ama zihninde hala gökler vardı. Her ne kadar yasaklar konmuş olsa da sen kalemini bırakmadın.
İki Yeni Bilim Üzerine Konuşmalar adlı eserin bu dönemde doğdu. Hareketin yasaları, dayanıklılık, mekanik prensipler. Bunlar senin modern fiziğin kurucularından biri olmanı sağladı. Kitabın gizlice Hollanda'da basıldı ve Avrupa'nın dört bir yanına yayıldı. Sen ev hapsindeydin ama fikirlerin zincirlenemedi. Yaşın ilerledikçe bedenin zayıfladı. 1638'de gözlerin görmez oldu. Gökyüzüne yıllarca bakmış olan sen, artık kendi gözlerinin karanlığına mahkum olmuştun. Ama öğrencilerine, dostlarına bildiklerini dikte etmeye devam ettin. Kör gözlerinle bile bilimin ışığını taşımaya çalıştın. Yıl 1642. Sen 77 yaşındaydın. Arcetri'deki evinde, sessiz bir kış gününde hayata gözlerini kapattın. Kilisenin baskısıyla yaşamın zorluklarla geçti. Ama ölümünden sonra herkes senin haklı olduğunu anladı. Dünya gerçekten de dönüyordu. Senin bıraktığın miras bilimin yöntemiydi. Gözlem ve deney olmadan hakikat olmaz. Doğa kendi yasalarına göre işler, otoritelerin sözlerine göre değil. Bugün Galileo, modern bilimin babası olarak anılıyor. Teleskobunun açtığı ufuk, insanlığın evrene bakışını sonsuza dek değiştirdi. Ve işte Galileo Galilei'nin hayatı böyle sona erdi. Ama senin fısıldadığın o söz hala evrenin her köşesinde yankılanıyor, yine de dönüyor.